Hı hı. Manisa Şehir Hastanesi anne dostu, bebek dostu bir hastane. Bebeklerimizi emzirmeye anneleri alıştırmak için bir poliklinik kurduk Mart ayında. 2 yaşına kadar muhakkak anne sütünü almaları gerekiyor bebeklerimizin. Bu poliklinikte hizmet vermekteyiz.
Anne dostu, bebek dostu, yeni doğan bebek dostu sertifikalarına sahip olmamız oldukça önemlidir. Hastanemizde Mart ayı itibariyle anne sütü emzirme ve relaktasyon polikliniğimiz açıldı. Çocukların sağlıklı büyümesinde en önemli kısımlardan biri bebeklerin emzirilmesidir. Emzirme danışmanlığı başarılı emzirmenin sağlanmasında çok önemli bir yere sahiptir. Anne sütüyle geçen antikorlar bebekleri yaşamlarının ilk 6 ayında birçok hastalığa karşı korumakta, beslenme bozukluklarını düzenleyerek besin kaynakları enfeksiyonları önlemektedir. Tüm anneleri Manisa Şehir Hastanesi polikliniğimize bekliyoruz.
Polikliniğimizde anne sütünün yararlarını anlatıyoruz. Problem yaşayan annelerimize emzirme teknikleri, tutuş şekilleri, bebeğin gelişim süreci, <clears throat> kilo alma süreci, bunlarla ilgili eğitimler veriyoruz. Sağlıklı nesiller ve sağlıklı bir gelecek için anne sütünün önemi tartışılamaz. Biz de bebeklerimizin hayata sağlıklı bir başlangıç yapabilmeleri için anne sütü ve relaktasyon polikliniğimizde hizmet vermeye başladık. Bu bağlamda ilk 6 ay bebeklerimize sadece anne sütü, 2 yaş ve ötesine kadar da mutlaka emzirmeyi öneriyoruz. Relaktasyon dediğimiz süreçte bazen annelerimiz bebek sahibi olamayıp evlat edinmiş olabiliyorlar. Bu annelerimizin de emzirmeleri mümkün. Sonradan anne sütünün getirilmesi şeklinde de bu annelerimize de yardımcı olabiliyoruz.